İlişkiler insan hayatının en büyük mutluluk kaynaklarından biri olabilir. Ancak yanlış kişiye bağlanmak ruhsal ve hatta fiziksel açıdan büyük zararlar doğurabilir. Carl Jung'un ve Stoacıların bakış açısına göre insanın kendi benliğini koruması sağlıklı bir yaşamın temel şartıdır. İşte bu yüzden size zarar veren bir kadınla nasıl başa çıkılacağını bilmek yalnızca bir ilişki meselesi değil, aynı zamanda kişisel gelişimin önemli bir parçasıdır. Birçok erkek ilişkide sınır koymakta zorlanır. Karşısındaki kişi sürekli eleştiriyor, küçük görüyor ya da enerjisini tüketiyorsa bu duruma sessiz kalmak uzun vadede yıpratıcı olur. Stoacılık bize başkasının davranışlarını kontrol edemeyeceğimizi ama kendi tutumumuzu yönetebileceğimizi hatırlatır. Bu, zarar verici ilişkilerde en güçlü silahtır. Bir örnek düşünelim. Partneriniz sürekli sizi kıyaslıyor, aşağılıyor ya da manipüle ediyor. Bu durumda öfkeyle karşılık vermek kolaydır ama çözüm getirmez. Stoacıların öğrettiği gibi dışarıdaki fırtınayı susturamazsınız. Ama iç dünyanızı sakinleştirebilir, tepkilerinizi kontrol edebilirsiniz. Böylece hem kendinizi korur hem de durumun yönetimini elinizde tutarsınız. Psikolojik açıdan da bu oldukça önemlidir. Araştırmalar toksik ilişkilerde bulunan kişilerin özgüven kaybı yaşadığını ve depresyona daha yatkın hale geldiğini gösteriyor. Bu yüzden erken farkındalık ve sağlıklı sınırlar koymak hayati bir rol oynar. Kendinizi korumak bencillik değil, aksine kendi hayatınızı sorumlulukla sahiplenmektir. Bu videoda Stoacılığın rehberliğinde zararlı ilişkiler karşısında nasıl dimdik durabileceğinizi, hangi adımları atmanız gerektiğini ve en önemlisi kendi değerinizden ödün vermeden nasıl yol alabileceğinizi konuşacağız. Eğer siz de bu konuda daha bilinçli adımlar atmak istiyorsanız sonuna kadar bizimle kalın. Videonun sonunda sizden küçük bir ricam olacak. Eğer bu içerik size faydalı olursa yorumlara düşünce akımı yazın. Bir kadınla ilişkinizde size zarar verip vermediğini anlamanın ilk adımı davranışlarını doğru analiz etmektir. Çoğu zaman insanlar toksik tavırları sevgi ya da ilgi olarak görme eğilimindedir. Oysa Stoacıların söylediği gibi gerçeği görmek için duyguların sisinden çıkmak gerekir. Net bir gözle bakıldığında zararlı davranışların ortak bazı işaretleri vardır. Örneğin sürekli eleştiri. Sağlıklı eleştiri kişiyi geliştirir ama durmadan küçük düşürmek ya da değersiz hissettirmek farklıdır. Partneriniz sürekli olarak sen zaten hiçbir şeyi beceremezsin gibi sözler söylüyorsa bu yapıcı değil, yıkıcı bir tavırdır. Böyle bir durumda kişi zamanla kendi öz saygısını kaybeder. Bir diğer işaret manipülasyondur. Karşınızdaki kişi sizi suçluluk duygusuyla kontrol etmeye çalışıyorsa bu sağlıklı bir bağ değildir. Beni sevseydin şunu yapardın gibi ifadeler ilişkiyi karşılıklı sevgiden çıkarır, tek taraflı bir çıkar düzenine dönüştürür.
Jung'un bakış açısına göre bu, kişinin gölgesini yani bastırılmış yönlerini size yansıtmasıdır. Kıyaslama da zararlı bir davranıştır. Sürekli olarak başkalarıyla kıyaslanmak kişinin ruhunda derin yaralar açar. Stoacılar insanın değerini başkasına göre değil, kendi erdemine göre ölçmesi gerektiğini vurgular. Oysa zararlı ilişkilerde kişi sizin değerinizden çok sizi başkalarının altında göstermeye çalışır. Aşırı kontrolcü davranışlar da göz ardı edilmemelidir. Nerede olduğunuzu sürekli sorgulamak, kimlerle konuştuğunuzu takip etmek ya da kararlarınızı kısıtlamak sevginin değil güvensizliğin göstergesidir. Bu tür tavırlar zamanla bireysel özgürlüğünüzü yok eder. Sağlıklı ilişkilerde güven vardır, sürekli denetim değil. Bir örnek düşünelim. Kadın partneriniz dışarı çıkmak istediğinizde sürekli sorun çıkarıyor. Arkadaşlarınızla görüşmenize engel olmaya çalışıyor. İlk başta beni çok önemsiyor gibi görünebilir ama aslında bu davranış bağımsızlığınızı sınırlayan, sizi yalnızlaştıran bir kontroldür. Uzun vadede bu ciddi bir psikolojik baskıya dönüşür. Psikoloji araştırmaları da bu noktada net bulgular sunar. Toksik ilişkilerde kişiler daha fazla stres hormonu, kortizol salgılar ve bu da bağışıklık sisteminden uyku düzenine kadar birçok şeyi olumsuz etkiler. Yani zararlı davranışları görmezden gelmek yalnızca ruhsal değil, bedensel açıdan da yıpratıcıdır. Sonuç olarak zarar verici davranışları erken fark etmek çok önemlidir. Sürekli eleştiri, manipülasyon, kıyaslama ve kontrolcülük size zarar verildiğinin işaretleridir. Stoacı bilgelik bu noktada şunu hatırlatır. Önce gerçeği görün. Çünkü gerçeği görmeden sağlıklı bir çözüm bulmanız mümkün değildir. Stoacılık, insanın kendi yaşamını koruyabilmesi için net sınırlar çizmesi gerektiğini öğütler. Marcus Aurelius'un "Başkasının hareketlerini kontrol edemezsin ama kendi tavrını daima yönetebilirsin" sözü bu konuda yol göstericidir. Zarar verici bir kadınla karşılaştığınızda da yapmanız gereken ilk şey sınırlarınızı bilinçli ve kararlı bir şekilde koymaktır. Sınır koymak, kaba olmak ya da sevgisiz davranmak anlamına gelmez. Aksine kendinize ve karşı tarafa saygı duymanın bir ifadesidir. Örneğin sürekli küçümsendiğiniz bir ortamda sessiz kalmak yerine "Bana böyle konuşulmasını kabul etmiyorum" demek net bir sınır çizimidir. Stoacılar bu tavrı erdemli bir duruş olarak görür. Birçok erkek sınır koyduğunda sevgisini kaybedeceğini zanneder. Oysa sağlıklı bir ilişki saygı üzerine kurulur. Eğer sınırlarınız sürekli ihlal ediliyorsa ve siz buna göz yumuyorsanız karşı taraf sizin sessizliğinizi onay olarak algılar. Jung'un psikoloji anlayışına göre bu durum kişinin kendi gölgesine yenilmesidir. Yani kendi değerini koruyamaması.
Bir örnek düşünelim. Partneriniz her seferinde sizi kıyaslıyor ve siz sessiz kalıyorsunuz. Zamanla bu davranış normalleşir. Ama bir gün sakince benimle başkalarını kıyaslamanı istemiyorum, bu bana zarar veriyor derseniz bu onun sınırınızı görmesini sağlar. Böylece hem kendinizi korumuş olursunuz hem de ilişkinin yönünü değiştirebilirsiniz. Psikolojik araştırmalar, sınır koyabilen kişilerin ilişkilerinde daha az stres yaşadığını göstermektedir. Çünkü sınırlar kişinin öz saygısını korur ve karşı tarafın davranışlarını belli bir düzene oturtur. Sınır koyamayan kişiler ise uzun vadede değersizlik hissine kapılır. Stoacılar için sınır yalnızca başkalarını engellemek değil, aynı zamanda kendini kontrol etmektir. Yani öfke patlamasıyla değil, sakin bir akılla çizilen sınır daha değerlidir. Bana zarar veren bu davranışı kabul etmiyorum cümlesi bir stoacı için güç göstergesi değil, erdem göstergesidir. Günlük yaşamdan bir başka örnek. Sürekli geç gelen bir partneriniz var. Sessiz kaldığınızda bu alışkanlık sürer. Ama sınır koyup benim için sözünde durmak önemlidir, buna dikkat etmeni istiyorum dediğinizde hem kendinizi ifade etmiş olursunuz hem de ilişkinin kalitesini yükseltirsiniz. Sonuç olarak Stoacıların öğrettiği sınır koyma anlayışı zararlı ilişkilerde en güçlü savunma aracıdır. Sınırlarınızı bilinçli ve sakin bir şekilde çizdiğinizde hem kendi değeriniz korunur hem de karşınızdaki kişi gerçek bir ilişki için sorumluluk almaya zorlanır. Stoacılığın en temel öğretilerinden biri duyguların kölesi olmamaktır. Epiktetos'un dediği gibi, seni üzen şey olayların kendisi değil, onlara dair düşüncendir. Zarar veren bir kadınla ilişki yaşarken de en büyük tuzak öfkeye kapılıp kontrolü kaybetmektir. Çünkü öfke karşı tarafın istediği zemine sizi çeker. Gerçek güç, sakin kalıp tepkilerinizi yönetebilmekten geçer. Bir örnek düşünelim. Partneriniz sizi kışkırtmak için sürekli laf sokuyor. Eğer anında bağırarak karşılık verirseniz hem onun oyununa gelirsiniz hem de kendi duruşunuzu zedelersiniz. Oysa Stoacı yaklaşımda yapılacak en doğru şey sakinliği koruyup bu sözlerin bana zarar vermesine izin vermiyorum diyebilmektir. Bu pasiflik değil, aksine bilinçli bir güç gösterisidir. Psikolojik araştırmalar, duygularını yönetebilen kişilerin ilişkilerinde daha sağlıklı iletişim kurduklarını göstermektedir. Özellikle toksik ilişkilerde karşı tarafın amacı genellikle sizi duygusal dengesizlik içine sürüklemektir. Böylece kendinizi savunmak yerine öfkeye boğulursunuz. Bu döngüyü kırmanın tek yolu tepkilerinizi bilinçle kontrol etmektir. Stoacılar için öfkeyi dizginlemek en büyük erdemlerden biridir. Marcus Aurelius'un günlüğünde sık sık kendine hatırlattığı şey şudur: Öfke seni sadece daha da zayıflatır.
Bu bakış açısıyla zarar veren bir kadın karşısında öfkeye değil, akla tutunmak gerekir. Böylece hem kendi ruh sağlığınızı korursunuz hem de kontrolü elinizde tutarsınız. Günlük yaşamdan örnek. Partneriniz sizi kıskandırmak için başkalarını övüyor. Eğer öfkeyle çıkışırsanız amacına ulaşır. Ama sakin bir şekilde bu sözler beni kıskandırmak için söylense bile ben buna kapılmayacağım tavrını sergilerseniz oyunu bozarsınız. Bu, Stoacı bilgelikteki duygulara değil akla bağlı kal anlayışının karşılığıdır. Jung'un yaklaşımına göre de kriz anlarında ortaya çıkan tepkiler bilinçaltını ele verir. Eğer siz duygularınızı kontrol edebilirseniz hem kendi gölgenizi yönetmiş olursunuz hem de karşı tarafın gölgesine teslim olmazsınız. Böylece ilişki içindeki güç dengesini bilinçli bir şekilde yönlendirebilirsiniz. Duygularını kontrol etmek aynı zamanda iletişimi daha yapıcı hale getirir. Sessiz kalmakla öfke patlaması arasında bir denge vardır. Stoacılar bu dengeyi ölçülülük erdemiyle tanımlar. Yani sizi kıran bir davranışı öfkesiz ama net bir şekilde dile getirmek hem sınırlarınızı korur hem de ilişkinin bozulmasını engeller. Sonuç olarak zarar veren bir kadınla başa çıkmanın en etkili yollarından biri duygularınızı kontrol altında tutmaktır. Öfkenizi yönetebilir, sakinliğinizi koruyabilirseniz karşı taraf sizi sarsamaz. Stoacıların öğrettiği gibi asıl güç dışarıdaki fırtınayı susturmak değil, iç dünyanızda dinginliği koruyabilmektir. Zarar verici ilişkilerde en sık rastlanan durumlardan biri manipülasyondur. Manipülasyon, kişinin sizi suçluluk duygusuna, korkuya veya bağımlılığa sürükleyerek kontrol altına almasıdır. Stoacılar, insanın kendi aklını korumasını en büyük erdemlerden biri olarak görür. Eğer karşınızdaki kişinin sözleri veya tavırları sizin düşüncelerinizi sürekli bulanıklaştırıyorsa, bu açık bir manipülasyon işaretidir. Bir örnek düşünelim. Partneriniz size, "Beni sevseydin böyle yapmazdın" diyor. Bu cümle sizi sevginizi kanıtlamaya zorlayan bir tuzaktır. Gerçekte sevgi kanıtlarla değil, samimi davranışlarla ortaya çıkar. Stoacı bilgelikte bu tür tuzaklara kapılmamak için en önemli yol, duygularınızı değil, aklınızı rehber edinmektir. Psikolojide gaslighting adı verilen bir manipülasyon türü vardır. Bu, karşınızdaki kişinin sizi sürekli hatalı hissettirerek kendi gerçekliğinizi sorgulatmasıdır. Örneğin açıkça yaşadığınız bir olayı inkar edip sizi paranoyak olmakla suçluyorsa, bu sağlıklı bir ilişki değil, bilinçli bir yanıltmadır. Böyle durumlarda sakin kalıp kendi gerçekliğinize güvenmeniz gerekir. Stoacılar, gerçeğin her zaman açık olduğunu söyler. Bir insan sizi sürekli şüpheye düşürüyorsa, bu gerçeği saklama çabasıdır. Oysa siz kendi aklınıza sadık kaldığınızda başkasının sizi yönlendirmesine izin vermezsiniz.
Beni değil, olayların hakikatini dinle diyen Epiktetos'un öğüdü bu noktada çok değerlidir. Bir başka örnek. Partneriniz sizin davranışlarınızı sürekli yanlış yorumluyor ve bunu yaptın çünkü bana değer vermiyorsun diyerek suçluluk yaratıyor. Bu tip sözler karşısında öfkeye kapılmak yerine benim niyetim bu değildi, söylediklerin gerçeği yansıtmıyor diyebilmek manipülasyonu boşa çıkarır. Psikolojik araştırmalar manipülasyonun en çok güvensizlik yaşayan kişilerde etkili olduğunu göstermiştir. Eğer kendi değerinizden eminseniz başkasının sözleriyle kolay kolay sarsılmazsınız. Stoacı felsefede de insanın kendi iç dünyasını sağlamlaştırması, dış dünyanın sarsıntılarına karşı en büyük savunmadır. Manipülasyona karşı bilinçli olmanın bir diğer yolu da davranışlarda tutarlılığı aramaktır. Sağlıklı ilişkide sözler ve eylemler uyumludur. Ama manipülatif bir kişide bu uyum yoktur. Bir gün söylediğini ertesi gün inkar eder. Bu çelişkileri fark ettiğinizde sözlerin etkisini kaybettiğini göreceksiniz. Sonuç olarak manipülasyona karşı bilinçli olmak hem aklınızı hem de özgüveninizi korumanın temelidir. Stoacıların öğrettiği gibi hakikate bağlı kalan kişi başkasının oyununa düşmez. Zarar verici bir ilişkide sizi en çok ayakta tutacak şey kendi aklınıza güvenmek ve manipülasyona kapılmamaktır. Zarar verici bir kadınla başa çıkmanın en kritik yollarından biri kendi değerini unutmamaktır. Stoacılara göre insanın en büyük görevi kendi erdemini ve onurunu korumaktır. Eğer kendinizi sürekli küçülterek karşı tarafın onayını almak için yaşıyorsanız öz değerinizden ödün veriyorsunuz demektir. Jung'un yaklaşımıyla bu, kendi gölgenize yenilmektir. Bir örnek düşünelim. Partneriniz sürekli sizi eleştiriyor, yetersiz olduğunuzu söylüyor. Bir süre sonra siz de buna inanır hale geliyorsunuz. Oysa burada problem sizde değil, karşı tarafın tavrındadır. Stoacı bilgelik bu noktada şunu öğretir. Başkalarının sözü değil, sizin kendi aklınız ve erdeminiz kim olduğunuzu belirler. Psikolojik araştırmalar, toksik ilişkilerde bulunan kişilerin özgüven kaybı yaşadığını, hatta zamanla kendilerini değersiz hissettiklerini ortaya koyuyor. Bu durum kişinin yalnızca ruhsal değil, sosyal hayatını da etkiler. Kendine güvenmeyen biri işte, dostluklarda ya da aile ilişkilerinde de sağlıksız bağlar kurar. Stoacılar için özdeğer, dışarıdaki onaylardan bağımsızdır. Marcus Aurelius'un dediği gibi, başkalarının söyledikleri seni değil, kendi erdemin seni tanımlar. Bu yüzden zarar verici bir kadınla karşı karşıya kaldığınızda yapmanız gereken şey onun sözlerine değil, kendi değerlerinize kulak vermektir.
Bir başka örnek. Partneriniz sizi başkalarıyla kıyaslıyor. Eğer siz bu kıyasa inanır ve kendinizi yetersiz görürseniz, kendi değerinizden ödün vermiş olursunuz. Oysa sakin bir şekilde, benim değerim başkasına göre ölçülmez diyebilmek hem özgüveninizi korur hem de karşı tarafın tavrını etkisiz hale getirir. Kendi değerini korumak aynı zamanda sınırlarınızı daha net çizmenizi sağlar. Çünkü öz değerini bilen kişi hangi davranışa tahammül edip etmeyeceğini de bilir. Bu tavır karşı tarafa açık bir mesaj verir. Ben saygıyı hak ediyorum. Stoacıların ölçülülük ve adalet anlayışı da tam olarak bunu ifade eder. Jung'un psikoloji anlayışına göre kendi değerini fark eden kişi başkasının gölgesine hapsolmaz. Yani toksik bir ilişkinin içinde kaybolmak yerine kendi kimliğini korur. Bu da kişinin yalnızca ilişkilerde değil, hayatın tüm alanlarında daha güçlü olmasını sağlar. Sonuç olarak zarar verici bir kadınla başa çıkarken en önemli şey kendi değerinizden taviz vermemektir. Stoacılığın öğrettiği gibi insanın gerçek gücü kendi erdemini ve onurunu korumasındadır. Siz öz değerinize sahip çıktığınızda kimse sizi yıpratamaz. Stoacılar, insanın kontrol edemediği şeyler için enerjisini harcamaması gerektiğini vurgular. Bu öğreti ilişkiler için de geçerlidir. Bazen ne kadar çabalarsanız çabalayın, karşı tarafın tavırları değişmez. İşte bu noktada yapılacak en erdemli davranış uzaklaşmayı bilmektir. Çünkü kalmak sizi tüketiyor, gitmek ise özgürlüğünüzü geri veriyorsa doğru seçim açıktır. Bir örnek düşünelim. Partneriniz sürekli eleştiriyor, manipüle ediyor, sınırlarınızı ihlal ediyor. Siz defalarca sakin bir şekilde tavrınızı belli ettiniz ama hiçbir şey değişmedi. Bu durumda Stoacıların öğüdü şudur: Değiştiremeyeceğin şeyi bırak. Uzaklaşmak zayıflık değil, kendinizi koruma cesaretidir. Psikolojik araştırmalar, toksik ilişkilerden ayrılan kişilerin zamanla özgüvenlerinin geri geldiğini, ruh sağlıklarının düzeldiğini gösteriyor. Başlangıçta zor olsa da uzaklaşma kararı uzun vadede en sağlıklı çözümdür. Çünkü kendinize ben daha iyisini hak ediyorum demek, öz değerinize sahip çıkmanın en güçlü yoludur. Stoacılıkta kayıptan korkmak yersizdir. Marcus Aurelius, elinden kayıp giden şeyler senin değilmiş zaten der. İlişkiniz size sürekli zarar veriyorsa aslında kaybedeceğiniz şey bir ilişki değil, sizi aşağıya çeken bir zincirdir. Bunu fark ettiğinizde uzaklaşmak çok daha kolay hale gelir. Bir başka örnek. Arkadaş çevreniz sizi sürekli uyarıyor, davranışların toksik olduğunu söylüyor ama siz belki değişir diye kalıyorsunuz. Stoacı bakış açısıyla bu boş bir beklentidir. Çünkü başkasının değişimini kontrol edemezsiniz.
Kontrol edebileceğiniz tek şey kendi adımınızdır. Kalmak ya da gitmek. Uzaklaşmak aynı zamanda yeni bir başlangıç demektir. Zararlı bir ilişkiden çıktığınızda hem kendi sınırlarınızı daha iyi öğrenmiş olursunuz hem de sağlıklı ilişkiler için daha bilinçli hale gelirsiniz. Jung'un öğretilerine göre de insanın kendini gerçekleştirmesi için bazen geçmiş bağlarını bırakması gerekir. Stoacılar için uzaklaşma, duygusuzluk değil, bilgeliktir. Çünkü kalmanın size verdiği zarar sevgiden daha ağır basıyorsa, kalmak aslında kendinize zulmetmektir. Oysa gitmek kendinize adaletli davranmaktır. Bu tavır hem ruhsal hem de ahlaki bir olgunluğun göstergesidir. Sonuç olarak zarar veren bir kadınla başa çıkmanın son aşaması gerektiğinde uzaklaşmayı bilmektir. Uzaklaşmak sizi eksiltmez, aksine güçlendirir. Stoacılığın öğrettiği gibi hayatımızda kontrol edemediğimiz şeyleri bırakmayı öğrenmek gerçek özgürlüğün anahtarıdır. Bir kadının size zarar verdiğini görmek acı verici olabilir. Ancak Stoacı bilgelik bize şunu hatırlatır. Kontrol edemediğimiz şeylere odaklanmak yerine kendi duruşumuzu güçlendirmeliyiz. Zarar verici davranışları tanımak, sınır koymak, duygularınızı yönetmek ve gerektiğinde uzaklaşmayı bilmek hem ruhsal sağlığınızı hem de öz saygınızı korumanın en sağlam yollarıdır. Unutmayın, gerçek güç öfkeyle karşılık vermek değil, sakinlikle ve kararlılıkla kendinizi korumaktır. Jung'un da söylediği gibi, insanın kendi gölgesiyle yüzleşmesi gerekir. Siz kendi değerinizin farkında olduğunuzda kimse sizi küçültemez. Bu farkındalık yalnızca ilişkilerde değil, hayatın her alanında sizi güçlü kılar. Stoacıların öğrettiği gibi hayatın anlamı başkalarının sizi nasıl gördüğünde değil, sizin kendi erdeminize bağlı kalmanızda gizlidir. Kendinize adil davrandığınızda, size zarar veren ilişkilerden uzaklaştığınızda aslında özgürlüğünüzü yeniden kazanırsınız. Bu özgürlük sizi daha bilinçli ve daha olgun bir insana dönüştürür. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Eğer bu video size faydalı olduysa yorumlara düşünce akımı yazın. Bu kelime hem bizimle bağ kurmanızı sağlayacak hem de bu içeriğin daha fazla kişiye ulaşmasına katkıda bulunacak. Unutmayın, kimse sizin ruhsal sağlığınızdan daha değerli değildir. Kendinizi korumak bencillik değil, bilgeliktir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.